Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bakımı oldukça kolay olan bir çiçekten bahsedeceğim. Parlak Mustafa'nın bakımı ve çoğaltımı hakkında bilgi vermek istiyorum. Böyle kocaman yeşil, parlak, tırtıklı yaprakları olan sarkan bir tür Parlak Mustafa. Güzel gelişim gösterdiğinde küçük beyaz çiçekler açıyor. Ana vatanı Güney Afrika olan bitki ılıman iklimlerde yetişmeye müsaittir. Güney Afrika'dan tohum olarak İsveç'te geliştirilerek dünyaya İsveç sarmaşığı olarak sunulmuştur. Diğer adı İsveç sarmaşığı zaten. Parlak Mustafa çiçeği ilkbahar ve sonbahar aylarında nadiren de olsa çiçer. Aşırı bakım istemeyen, bakımını unutsanız da daha bir canlanan bana göre bir çiçek. Şimdi bunun bakımı hakkında size bilgi vermek istiyorum. Yaz aylarında dışarıda bakılabilir bu tür. Sulak toprakları çok sever. Çamurlu şeklinde seviyor özellikle. Güneşi seviyor ve soğuk havalarda canlılığını yitirir. Soğuk iklime karşı dayanıklı değil kesinlikle. Ilıman iklimi çok seviyor. Yapraklarını böyle su püskürtürseniz çok bundan hoşlanır. Saksı değişimini 3 senede bir yapın arkadaşlar. Mevcut saksıdan aşırı büyük bir saksıya alınmaması gerekmektedir. Budama da yapabilirsiniz. Böyle çürüyen, deforme olan yaprakları budayabilirsiniz. Biraz da çoğaltımı hakkında bilgi vermek istiyorum. Herhangi bir dalından bir tane kırıp suyun içerisine koyarsanız bir hafta içerisinde zaten kök verecektir. Bu şekilde çiçeğinizi ekip çoğaltabilirsiniz. Sürekli böyle saksının kenarlarına ben ekip ekip saksıyı doldurmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi saksım dolu dolu. Ben suya koyup köklendirme yapmadım şimdiye kadar bu çiçekte. Direkt dalından kırıp saksının kenarlarına ektim. Oldukça hızlı büyüyen bir tür. Bulunduğu ortama çok çabuk ayak uyduran bir tür. Yazları dışarıda bakınız, ben şu an bu çiçeğime balkonda bakıyorum. Havadar bir ortamda bakarsanız daha hızlı büyür arkadaşlar. Parlak Mustafa çiçeğini ben daha küçüklüğümden tanırım. Annemin vardı bu çiçekten ve çok hızlı bir şekilde büyüyordu.
Böyle küçük filizler, kenarlarından küçük filizler verip hızlı bir şekilde büyüyor arkadaşlar. Çok arsız bir çiçek bu. Bu çiçeğime balkonda bakıyorum. Balkonda daha bir büyüdü. Gördüğünüz gibi saksısı çok fazla büyük değil. Çok küçük bir saksıya da ekmedim. Böyle askılı saksılara ekerseniz sarkıyor, böyle aşağılara doğru sarkıyor. Çok güzel bir görüntü oluşur bu şekilde ekerseniz. Biraz da toprağı hakkında bilgi vermek istiyorum. Torflu topraklar uygundur bu çiçeğe. Bu toprağa taş parçaları, mangal kömürü kırpıntıları, dere kumu, ponza taşı, çer çöp vesaire hangilerinden bulursanız karıştırarak parlak Mustafa çiçeğinin rahat gelişeceği havadar bir toprak haline getirmelisiniz. Hepsini de katabilirsiniz. Böylelikle daha hızlı gelişen bir çiçek elde edersiniz. Kışın kesinlikle bu çiçeği dediğim gibi dışarıda bırakmayın, çürür yoksa. Kışları evin içerisine alın. Böyle güneş ışığı alan bir yere konumlandırırsanız çiçeğinizi kaybetmezsiniz. Bu türün bir de farklı bir çeşidi de var. Bunun gövde kısmı mor. Annemde bulunan parlak Mustafa çiçeğinin gövde kısmı yeşildi ve yaprakları daha küçük, daha koyu yeşilimsiydi. Bu daha bir farklı bir türü. Evet arkadaşlar, bu kadar size anlatacaklarım. Kanalıma abone olup yorum beğeni yaparsanız çok sevinirim. Zilini açarsanız gelecek olan videolarımdan haberdar olursunuz. Bana destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim.